Herkese selamlar.
Evet arkadaşlar, Egos ürünlerini tanıyalım, bilmeyenlere anlatalım.
Evet, biz de bugün Egos'un gum ürünlerinden bahsedecektik zaten bu videoda. Şimdi bu gum ürünleri nedir? Hemen şöyle söyleyeyim. Yeni nesil bir şekillendirici. Fakat jöle kadar klasik değil, wax kadar da kendini belli etmiyor çünkü kremsi bir yapısı var. Bugün sana iki tane gum ürününü tanıtacağım. Bunlardan bir tanesi Egos'un Fiber Gum'ı. Egos'un Fiber Gum'ının şöyle özellikleri var. Mesela saçına dokulu bir yapı kazandırabiliyor, kremsi bir yapısı var ve orta derecede bir tutuculuğa sahip. İkinci olarak da Egos'un mat gum'ı var. Adı üstünde saçına tamamen mat bir görüntü kazandırıyor ve tutuculuğu bir önce gösterdiğim fiber gum'a göre daha güçlü. Hatta bugün Egos'un mat gum'ını kullanacağım. Üründen birazcık elime alıyorum. Avuç içimde ısıtıyorum ve arkalardan başlayarak öne doğru dağıtmaya başlıyorum. Saçlarımı karıştırarak doğal bir görünüm elde etmek istiyorum. Hatta şöyle bir önerim olsun size. Saçlarınızı iki elinizle ters yönlere doğru karıştırdığınızda daha karmaşık, daha doğal bir görünüm elde edebilirsiniz. Ve saçımın son hali bu şekildeydi. Sen de bu video ile birlikte Egos'un gum ürünlerini ve bunu nasıl kullanabileceğini öğrenmiş oldun. Aynı zamanda da mükemmel bir şekilci oldun. Egos ürünlerini zincir marketlerde ve parfümerilerde bulabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kal.